Herkese selam millet ve yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Rage X1'i hallettikten sonra Rage X2'ye geçtik. Arkadaşlar bugün Rage X2'yi tanıtacağız. Bakın böyle bir kutuya sahip. Şimdi uzatmadan jelatinini açmak istiyorum ama ondan önce bu videoya bir belli bir like sınırı koyalım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 50 like geldiği zaman beni mutlu etmiş olacaksınız. Evet. Attığınız like'lar için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar jelatinini açalım. 50 like getirin he. Siz bilirsiniz, yaparsınız. Bak şimdi durdum. Devam edene kadar hemen like at. Abone de ol. 3, 2, 1. Oldun değil mi? Tamam. Arkadaşlar kutusunu da size birazcık anlatmak istiyorum. Kutusunun hakkında ürünün özellikleri yazıyor. Ondan sonra böyle listelemişler. Bakın. Kutuyu da ön tarafını da göstereyim. Önde Rage X2'nin fotoğrafı var. Üstte Everest logosu. RGB bunu da destekliyor. X1'de desteklemiyordu arkadaşlar. Yanında yazan şeyler şunlar. 7 tuşlu optik RGB oyuncu mouse ayarlanabilir. 800 6400 DPI yazıyor arkadaşlar. Altında bir sürü dil yazıyor ama en üstte Türkçe var. Gerçekten beğendim yani. Orada en üstte Türkçeyi koymuşlar. Bu yönden benim artımı aldı. İşte kutusunda böyle bir şekilde anlatmış olduk. For Real Gamers yazıyor arkadaşlar burada. Gerçek oyuncular içindir diyor. Kutusunun yanlarındaki bantlarını da hemen sökelim. Bantlarını açtık. Kutunun içinde arkadaşlar bir de fazladan olarak kullanım kılavuzu, zaten bu klasik. İçine bir de mavi bir kağıt arka planda duruyor. Böyle mavi. Bunları koyalım kenara. Şimdi bunda böyle bir kalıbı var arkadaşlar. Bunu da koyalım içine. Kenara koyalım bunu da. Görüntü olarak X1'e birazcık benziyor. Ama dediğim şeyi yapmışlar gibi duruyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bunun dışında pütürlü bir yapı yok. Direkt düzgün logoyu bir şekilde koymuşlar. Böyle olması bir artı daha kattı arkadaşlar.
Kablosu arkadaşlar 1,5 metre ve bu da örgülü. Kablo bakımından ikisi de aynıydı. X1 ile X2'de. Yine özelliklerini de sayalım. Model Rage X2 zaten Everest'in model Rage X2'si. Renk siyah, sürücüsü tak çalıştır. DPI 6400, yazılımı bunun da yok maalesef. Desteklenen sistemler sadece bilgisayar, arayüzü USB, el desteği bunun da sağ arkadaşlar. Keşke sağlaklara da solaklara da uygun olsa. Sensör tipi Sunplus 199, 192 idi X1'de. Bu da farklı. Anahtar tipi Huano aynı. Algılama optik, bildirim oranı 125 Hz, bu da aynı. Aydınlatma RGB, LED değil. 6 modu var bir de. Bu da iyi. Tuş sayısı 7. Kablo tipi mıknatıs halkalı örgülü. Ergonomisi var arkadaşlar bunun. Anahtar ömrü 3 milyon, yine dediğim gibi 3 milyon kere tıkladığımızda bozuluyor. Kullanıma göre de bu değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Hassasiyeti düşüyor bozuldu derken. Mesela biz böyle çok sert basıyorsak, böyle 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 çok hızlı bir şekilde basıyorsak bir de bu bizim için bir kötü etkin olacak bu arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi zaten bunu sert basmaktan kastımız değil. Burada bizim dediğimiz 3 milyon ortalama kullanım ömrü arkadaşlar. Öyle olması için de bir sıkıntı yok yani. Normal bir şekilde basıyorsanız oyun oynarken bile sert, çok sert böyle mouse'u kırarcasına basmıyorsanız bir sıkıntı yok yani. Bunun dışında bir sıkıntısı yok. 3 milyon çalışma voltajı bunun da 5 volt. Kablo uzunluğu 1,5 metre dediğim gibi. Ürün boyutu 125 x 80 x 45 milim. Paket boyutu 135 x 55 x 190 milim. X1 ile aynı arkadaşlar. Şimdi bunu da bir takalım. Hop, başlattık. Bu daha bir güzel duruyor sanki. Bunu da hop. Yine X1'de olduğu gibi. Sol klavye altındaki güneş simgesi olan DPI'nin altındaki tuşa basıyoruz. Arkadaşlar LED çizgilerin üzerine bir oynama oluyor. Zaten dediğim gibi 6 modu vardı bunun. RGB'lerin artı modu. Bastığımız zaman 6 modu görüyoruz. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Şimdi bir de bunun kullanım kılavuzunu da okuyalım. İstiyorsunuz okumamı. Ürün özellikleri 7D oyun faresi, siyah renk, ergonomik tasarım, yüksek performanslı fare, Sunplus 199 IC sensörü, DPI 800, 1600, 2400, 3200, 4800 ve 6400 DPI arkadaşlar.
RGB çalışan LED ışığı, 6 farklı ışık modu, ışık açma, kapama düğmesi, tak ve çalıştır, ek sürücü gerekmez. Bunun da açıklamasını yaptım size dediğim gibi. Tak ve çalıştır olması güzel ama bunun yanında bir de sürücüsü olsaydı çok daha iyi olurdu. Sürücüsünün üzerine ayar yapabilseydik bu da bir iyi etken olurdu. Dediğim gibi zaten siz normal bir iş için alıyorsanız bu sizin işinizi fazlasıyla görür. Huana anahtarı, 3 milyon sol ve sağ tuş ömrü, Windows 2000, XP, 9X, Vista, 7, 8, 10 ile uyumlu. Arkadaşlar Windows'un 7, 8, 10 zaten altını fazla kullanan kullanıcı kitlesi yok. Genelde Windows 10 kullanıyor genel kitle. Uyuyor arkadaşlar. XP'ye kadar gidebilirsiniz bununla. 1,5 metre USB örgülü kablo yazıyor. Paket içeriği bir adet USB oyun faresi, bir adet kullanım kılavuzu. Sistem gereksinimlerini yazmış. Windows 2000, XP, Vista, 7, 8, Windows 10 ile uyumlu. IBM ve PC bilgisayarlar için geçerli. Arkadaşlar dediğim gibi 50 like gelmezse bozuşuruz ha, ona göre. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bu video hakkında ve bu ürün hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.